Neyse başlayayım ben. yirmi altı Ocak Dünya Gümrük Günü Kutlama Programı. Dünya Gümrük Örgütü, Ulusal Gümrük İdarelerinin etkili ve verimli çalışmalarını sağlamak ve geliştirmek amacıyla on yedi Avrupa ülkesi tarafından bin dokuz yüz elli iki yılında kurulmuştur. Sayın Valim, Sayın Bölge Müdürüm, Tekirdağ ilimizin saygıdeğer kurum müdürleri, saygıdeğer basın mensupları, değerli müdürlerim, değerli mesai arkadaşlarım ve kıymetli misafirler. yirmi altı Ocak Dünya Gümrük Günü kutlama programları çerçevesinde düzenlenen çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Tören programını arz ederim. bir. Bölge Müdürlüğümüz çelenginin anıta sunulması. iki. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. üç. Bölge Müdürlüğü Müdürümüz Sayın Akif Ertekin'in günün anlam ve önemine binaen konuşmaları. dört. Törenin sona ermesi. Bölge Müdürümüz Bölge Müdürlüğümüz çelenkini sunmak üzere Bölge Müdürümüz Sayın Akif Ertekin'i davet ediyorum.
Evet. Siz de yanına geçin. Çok iyi. Evet.
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Bölge Müdürümüz Sayın Atif Akif Ertekin'i kürsüye davet ediyorum.
Şu anda alayım bakalım. Evet. Sayın Valim, saygıdeğer kurum müdürleri, saygıdeğer basın mensupları, değerli mesai arkadaşlarım ve çok kıymetli misafirler. Dünya Gümrük Günü münasebetiyle düzenlenen törenimize hoş geldiniz. Uluslararası Gümrük Camiası her yıl yirmi altı Ocak tarihinde bugünkü adıyla Dünya Gümrük Örgütü'nün ilk toplantısının yapıldığı yirmi altı Ocak bin dokuz yüz elli üç tarihini hatırlamak ve toplumda gümrüklerin işleyişi hakkında farkındalık oluşturmak üzere Dünya Gümrük Günü'nü kutlamaktadır. Dünya Gümrük Günü her yıl Dünya Gümrük Örgütü tarafından belirlenen bir tema çerçevesinde kutlanmakta. Dünya Gümrük Örgütü tarafından belirlenen iki bin yirmi dört yılı teması geleneksel ve yeni ortaklarla işbirliğinde gümrükler olarak belirlenmiştir. Bu yılın teması kapsamında Dünya Gümrük Örgütü'nün yazısına atıfla dünyada teknolojik gelişmeler, çevre sağlık krizlerinin yanı sıra jeopolitik değişimlerle de karşı karşıya kalındığı, bu zorluklar ve dönüşümler karşısında gümrük idarelerinin proaktif bir yaklaşım benimsemesi gerektiği ve bu nedenle de bu yılın temasının bir açıklamadan ziyade bir yol haritası olarak görülmesi ve geliştirilmesi gerekmektedir. Bu çerçevede gümrük idarelerinin geleneksel ortaklarla etkileşiminin arttırılması, yeni ortaklıkların kurulması, amaca yönelik ortaklıkların geliştirilmesi, katılımlarda çeşitliliğin ve kapsayıcılığın arttırılması, ortakların etkilerinin değerlendirilmesi ve buna göre stratejilerin oluşturulması, ileri teknolojilerden ve veri analitiğinden yararlanılması çağrısını buradan belirtmek istiyorum.
Gerek geleneksel ortaklarla, gerekse yeni ortaklarla bilgi paylaşımı, teknolojik entegrasyon, risk yönetimi ve işbirliği platformları oluşturularak gümrük işlemlerinin hızlı, güvenli ve etkin bir şekilde yürütülmesi amacı hedeflenmektedir. Bu vesileyle başta gümrük işlemlerinin etkin bir şekilde gerçekleştirilmesinde emeği geçen personelimiz başta olmak üzere tüm gümrük camiasının Dünya Gümrük Günü'nü tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar.
Törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.
Günümüz kutlu olsun.
O tarafa bakmamız gerekiyor. O tarafa bakmamız lazım.
Bizim şu tarafa geçmemiz lazım.
Evet evet Atatürk'ü arkamızdan alalım. Tamam, dağıtacağız şimdi. Şunu resim çekelim.
Gelin arkadaşlar.
Biraz biraz birleşirsek arkadaşlar.
Biraz geri çıkmayı denek oraya.
Teşekkür ederim.